Teknolojideki değişimler ve pandemiden sonra artık tüm dünyada insanlar daha hareketsiz bir yaşam sürüyorlar. Oysa ki insan sağlığı hareket etmek temeli üzerine kuruludur. İşte bu yüzden özellikle vücudumuzun merkezini oluşturan omurgamızın sağlığı her geçen gün daha çok önem kazanıyor. Tüm dünyada bu nedenle omurga sağlığına dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak üzere 16 Ekim Dünya Omurga Sağlığı Günü olarak kutlanmaktadır. Bu nedenle tüm vatandaşlarımızın omurga sağlığına farkındalığını bir kez daha arttırmak ve bu sağlığı sürdürebilmek için gün içinde yaptıkları tüm hareketlerde omurganın vücudun merkezi olduğunu düşünerek hareket etmelerini, oturma, ayakta durma ve yatma pozisyonunu bütün bunlara göre ayarlamalarını öneriyoruz. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.
İnsanların omurga ağrısı yaşamasının birçok farklı nedeni vardır. Özellikle aktif bir yaşam sürüyorsanız rahatsızlığınızın nereden geldiğini anlamak zor olabilir. Uyurken kullandığınız uygun yastık ve yatak güne iyi başlamanızı sağlayacaktır. Yüzüstü ya da sırtüstü uyumaya yatkın kişiler sabahtan omurga ağrısı yaşayabilir. Orta sert bir yatağa sahip olmak uyurken omurga ağrısından kurtulmalarına yardımcı olacaktır. Eğer kişi uyku pozisyonundan bağımsız olarak bel ağrısı yaşıyorsa yatak gereğinden fazla yumuşaktır. Çok yumuşak bir yatağa sahip olmak ise omurga hizasının bozulmasına ve kasların gevşemek yerine daha fazla kasılmasına neden olur. Öte yandan ana sorununuz eklem ağrısı ve sertlik ise yatağınız çok sert olabilir ve eklemlerinize giden kan akışı kısıtlanabilir. Böyle sorunları olan bireyler şekillendirici köpük katmanları sayesinde basınç noktalarını daha iyi destekleyen orta düzey sertlikteki yatakları seçmelidir.